Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda M X C borsasının Türk kullanıcılara özel düzenlediği etkinlikten bahsetmek istiyorum. Bu etkinlik sekiz Ağustos'ta başladı ve bir sonraki duyuruya kadar devam edecek. Burada Türk kullanıcılar M X C borsasını çok sık kullandığından dolayı özel M X C spot işlemlerde sıfır işlem ücreti etkinliği düzenliyorlar. sekiz Ağustos'ta başladığını söylemiştim. Bu M X C borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı tamamlamalısınız. Bu kimlik doğrulamayı aynı gün tamamlarsanız on U S D T vadeli işlemlerde kullanabileceğiniz bonus hediye ediyorlar. Bu bonusu çekemiyorsunuz ama bu bonusla yaptığınız işlemler sonucunda kazandığınız U S D T'yi spot hesabınıza çekip oradan da başka çekebilirsiniz. Bankanıza kadar çekebilirsiniz. Burada bir diğer etkinlik de yeni kayıt olup toplam iki bin U S D T hacime ulaşan kullanıcılar beş M X token kazanacak. Bu kazandığı iki bin U S D T hacim yaptığınızda, iki bin U S D T hacime ulaştığınızda beş M X, e, hesabınıza gelecek. M X dağıtım tarihleri onunda, yirmisinde ve otuzunda, beşinde bu iki bin U S D T'ye ulaştıysanız muhtemelen onunda hesabınıza gelecek. Bu beş M X'in fiyatı da yaklaşık altı yedi dolara denk geliyor. Yani M X C borsasında bir hesabınız yoksa bu, e, kampanyalara katılabilir ve sıfır işlem ücretinden yararlanabilirsiniz. Türk kullanıcılar piyasa yapıcı alım satım işlemlerde sıfır işlem ücreti avantajlarından yararlanabilir. Tüm spot işlem çiftleri dahildir. Piyasa alıcı işlemler için geçerli değildir. Burada piyasa alıcı anında işleme alınan piyasa emirleri, mevcut fiyatın üstünde veya altında olan bir, e, limit emri. Burada örnek olarak göstermek gerekirse buradan spot dediğimde burada örneğin fiyat bu. Bunu yüz beşte ya da yirmi üç binden almak istiyorum diye girerseniz bu sayılıyor. Burada piyasadan dediğinizde size en iyi fiyattan, e, verdiğinden dolayı bu sayılmıyor. Yani anında yapılan, e, piyasa emirleri geçerli değil. E, dediğim gibi M X C borsasına şimdiye kadar üye olmadıysanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp kayıt oluyorsunuz. Aynı gün kimlik doğrulamayı tamamlarsanız on U S D T vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bu çekilemiyor ama bundan kazandığınız U S D T'leri çekebilirsiniz. Ve iki bin U S D T hacime ulaştığınızda da spot işlemlerde beş M X token kazanacaksınız. Bunlar da hangi gün yaptığınıza göre, yani ayda üç kere dağıtım oluyor. Onun da yirmisinde ve otuzunda olacak şekilde hangi zaman aralığında kazandıysanız ona göre bir dağıtım yapılacaktır. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.